Selam, bugün otelde nasıl boş eşyalar yokken kalabileceğimizi söyleyeceğim. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldı, şimdi otele gidiyoruz. Durun, şarkı açam.
¿Qué horas son, mi corazón?
Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha.
Otele neredeyse geldik. Evet, geldik, oteli kuruyoruz. Buradaki koltuğa oturuyoruz. Ve oteli siliyoruz. Ve oldu, böyle de oturarak kazık gibi duruyor ama olsun. Buradaki arka odalarda birisinin oteli varsa böyle girebilirsiniz.
Bay Bay Askalarim wa.